Bırak! Bırak, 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 bırak! Bırak!
Oradan aşağı uçmuş ya. Buna da şükür be evlat. Can kaybı olmasın. Takla atmamış bu arabayı. Geri nasıl dönmüş ben onu anlamadım yani. Yönü bu tarafta, baksana arabanın. Hani yönü o taraf olması lazım değil mi? Ama demek ki oralardan bir yere çarptı ki döndü araba, tersine döndü. Vallahi işte ha bu şekilde. Allah'a şükür can kaybı yok ya. Hafif yaralıymış adamları zaten götürmüşler. Bayanmış bunların dördü de.